Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Defne TOPCU kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne yapıyoruz anne?
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dans kursuna gidiyoruz. Dans kursundan çıktığımız zaman da o kavanozun içinde ne var Defne?
Kuş yemleri.
Evet arkadaşlar, Kızılay'da ne yapacağız Defne? Kuşları besleyeceğiz.
5.
Şimdi ne yapıyoruz?
Kursuma gidiyoruz.
Kursumuza gidiyoruz arkadaşlar. Kursumuz dans kursu biliyorsunuz. Defne artık çok güzel bir şekilde ne yapıyor? Dans ediyor.
Geç mi kaldı?
Yok, geç kalmadık.
Kaç dakika var başlıyor?
Daha 25 dakika var.
Tamam.
Hadi hızlı yürürsek yetişebiliriz.
Kombinimi
Sence yeterli mi mamamız, yemimiz?
Tahminim.
Evet, kombimizi de gösterelim. Böyle spor ayakkabımız, lacivert bir eşofman altımız ve lacivert desenli M yazan bir sivitimiz var. Bence gayet güzel.
Mavinin ne?
Ha?
Mavinin ne?
Evet. Bugün otobüs kullanacağız arkadaşlar. Ulaşımımız için. Defne. <laughs> Defne'nin kolyesi çok güzel arkadaşlar. Bak.
Bunun bilekliği vardı ama
Göster. Evet, bilekliğini de taksaydım keşke.
evet arkadaşlar biz
Aa, çok iyi.
kurstan çıktık. Şimdi kuşlara mama vermeye geldik. Şimdi kuşlar daha doğru oraya gidelim bence.
Bence şuraya at gelsinler. Ha? Ama biraz çok at bence. Defne. Defne.
Efendim.
Gel biraz bu tarafa gel. At. Onlar gelirler.
Atıyorum.
Ama şimdi bizim yemimiz biraz ince ya. Biraz çok atman lazım gelmeleri için.
Dökeyim mi?
Ha, biraz dök. Tamam, gel biraz.
Gelmiyor.
Gelirler. Gel. En çok o yemi sevecekler zaten bence. Bence biraz bu tarafımıza gel. Evet arkadaşlar, biz kuşların yanına geldik. Kavanozumuzu da aldık. Şimdi kuşlara yem vereceğiz. Normalde muhabbet kuşu ve papağan kuşu, papağan yemi. Evet, niye gitmiyorlar? Defne?
Yiyorlar.
Evet. Bak en çok bak küçük kuş geldi Defne. Sen de bizim önümüze dur.
Serçe. Serçe bence çok sevdi bunu.
Evet. Evet, serçe geldi bak Defne.
Evet, serçe var iki tane.
Evet. Önümüze de koy biraz. Biraz şu ileriye doğru koy.
Tarafa mı? Ha?
Hı. Defne tamam. Biraz da şu tarafa doğru kay. Birkaç böyle şeye koy.
Buraya da koydum.
Şimdi bir geri çekil. Bak hepsi orada yemek yiyor Defne. Daha bunu keşfedemediler. Hı.
Herkes orada <laughs> yiyor.
Evet, herkes aynı yerden yiyor. Birleş. Sen oraya da mı koydun Defne?
Buraya da koydum, oraya da.
Defne bize de bak.
Aa, burada yemiyorlar.
Abi görmüyorlar herhalde Defne. Bence şimdi sen biraz çekil. Senden mi korkuyorlar acaba? Defne kuşların arasında kaldın.
Ha, biri gördü.
Niye öyle yapıyorlar arkadaşlar? Biz oraya koyduk aslında. Ama çok sonradan fark ediyorlar. Dök istersen biraz şöyle sert.
Aa bak bu sefer de oradalar.
Evet. Şöyle dök istersen. Şöyle saç elinle Defne.
Öyle mi?
Hı.
Elim sıkıştı.
Şöyle eline dök. Normalde arkadaşlar burada yem satanlar da var ama bizim evimizde çok fazla böyle çuval çuval yem olduğu için biz Defne ile böyle arada indiğimiz zaman onlara bir ziyafet çekiyoruz.
Böyle serpiştiriyor.
Evet, serpiştir anneciğim.
Bak güvercinlerin.
Defne bana bir bak. Çok güzel değiller mi Defne? Bak birbirlerinin üstüne çıktılar.
Oradakini bitirmişler neredeyse.
Evet, çok güzeller.
Ya serçe var.
Evet, serçenin karnı bayağı doydu. Değil mi?
Serçe şişko oldu.
O tam serçenin yemeği ya.
Bana ne? Yavru, yavru var. Baba yavru var.
Sen hem arkadaşlarla da konuş.
Yavru.
Defne.
Ya çok tatlılar.
Arkadaşlara da soralım. Siz de böyle evinizde kalan ekmekleri böyle kuşlara indirebilirsiniz. Onlar çok seviyorlar değil mi Defne?
Evet. Biraz da oradakilere verek.
Hadi ver gitti.
Gelin.
Hadi şöyle biraz da ortaya dök.
Değil mi?
Şuraya dök. Şu ortaya dök bence. Hı. Şöyle arkalarından dolaş. Şöyle şuraya kadar git Defne. Gel. Dök oraya.
Abo!
Defne.
Abi elimiz kaldı.
Eline dök kardeşin de. <laughs> Arkadaşlar buralara kadar geldiler. Ha Defne?
Efendim? Baba.
Çok tatlılar değil mi? Hepsi yiyor herhalde değil mi Defne? Bak şu serçeye de ver Defne.
Nerede nerede?
Bak orada. Ona uygun ya yem. Sen at onun önüne doğru. At önünde serçenin önüne doğru at Defne.
Ya.
Korktu. Şöyle arkadaşlar her tarafımız kuş oldu. Ama onların en seveceği yemeğe getirdik. Onun yüzden kapış kapış kapışıyorlar.
Ha?
Çok güzel yiyorlar değil mi Defne?
Evet.
Gel şöyle önlerinde de dur, seni de çekelim. Defne.
Kafamıza.
Kavanozumuzu da çantamıza koyalım. Bir dahaki gelişte bir daha getiririz.
Hadi.
<laughs> Şöyle şöyle gelsen mi? Şu anda Kızlar Meydanı'ndayız arkadaşlar. Böyle kuşlarımıza ne yapıyoruz? Yem veriyoruz.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzun daha sonuna geldik. O zaman
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün ne yaptık Defne ile? Koşa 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 dans kursuna gittik Defne ile. Sonra market alışverişimizi yaptık. Sonra pimpon topu aldım Defne'ye. Arkadaşlar onunla videolar çekeceğiz.
başka bir şey aldım.
Daha sonrasında evimizde kavanozumuza çok güzel böyle muhabbet kuşu yemi koyduk. Burada inince Kızılay'da ki güvercinlere ikram ettik arkadaşlar. Siz de evinizde bayatlamaya yüz tutmuş ekmekleriniz vesaire bu şekilde kurutup kuşlara verebilirsiniz. Onları doyurabilirsiniz arkadaşlar. Onlar yerken böyle çevrelerinde dolaşmak çok güzel oluyor. Öneriyoruz değil mi? Hem sokak hayvanlarını beslemiş oluyoruz hem de eğlenmiş oluyoruz arkadaşlar.
O zaman
Şimdi biz evimize gideceğiz ve dinleneceğiz arkadaşlar. Daha sonraki videolarımızda görüşürüz. Defne de size veda etsin.
kanalıma abone olup like atmayı, ziline basmayı, yorum yazmayı, Instagram videosu unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.